Sultan Abdülhamit ve Atatürk döneminden uluslararası diplomatik krize yol açmış birer adli olay anlatacağım size. Belgeler ne diyorsa olduğu gibi aktaracak, hiçbir yorum yapmayacak, hükmü tamamen size bırakacağım. 1903 yılının Ağustos ayıydı. Yeni çıkan kanunla Türk askerinin yabancı konsoloslara askeri selam vermek zorunda bırakıldığı zamanlardı. Olayın geçtiği yerse Manastır'dı. Gözleri ufukta, elleri tetikte, aklında sılaya kavuşma hayaliyle Sivaslı Er Halim karakol önünde vatan nöbetindeydi. Şans bu ya, tam bu sırada hemen önünden bir Türk düşmanı olarak bilinen Rus konsolos Roskovski geçmekteydi. Konsolos karakolu geçer geçmez durdu, atından indi, üzerindeki sivil kıyafetleriyle Er Halim'in üzerine doğru yürümeye başladı. Yine yabancı diplomatların raporlarına göre Halim'e "Seni Türk domuz, beni nasıl selamlamazsın" diye bağırmaya, küfretmeye başladı. Halim, "Tanıyamadım sivil kıyafetlerinizle" cevabını verince bir eliyle kırbacına, diğer eliyle belindeki tabancasına davrandı. "Ben şimdi kendimi tanıtırım" dedi. Bunun üzerine askeri nizamiye kapısında resmi görevdeki Er Halim bastı tetiğe, yere serdi Rus konsolosu. Büyük bir kriz çıktı. Rusya Osmanlı karasularına bir savaş filosu gönderdi. Filo Terkos açıklarında demirledi. Ruslar Halim'in asılmasını istiyordu. Rus baskısı altında yapılan Divan-ı Harp sadece 4 gün sürdü. Halim'le birlikte yanında nöbetteki diğer asker olan Abbas da idama mahkum edildi. Halim'in suçu cinayet, Abbas'ın suçu cinayete mani olmamaktı. Rus konsolosun Halim'e küfrederek saldırdığını söyleyen bir başka asker 15 yıl ve Tevfik adlı bir temizlik görevlisi 5 yıl hapis cezası aldı. Ayrıca Halim'in bölük komutanı ile birlikte konsolosun aleyhine konuşan iki Osmanlı teğmeni de meslekten uzaklaştırıldı. Gözler payitahta dönmüştü. Zira idam mahkumlarının cezasının hapse çevrilmesi bekleniyordu ama olmadı. Sultan Abdülhamit mahkemeyi takip eden Hüseyin Hilmi Paşa'ya verilen cezaların derhal uygulanmasını emretti. Ayrıca konsolosun ailesine de günümüz değeriyle yaklaşık 1,5 milyon avro tazminat ödendi. Gözleri ufukta, elleri tetikte, aklında sılaya kavuşma hayaliyle vatan nöbeti tutan Halim ve Abbas idam edildi, kriz bitti. Anlatacağım diğer olaysa Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşandı. Tarih 14 Temmuz 1934, yer Kanapiçe koyuydu. Balıkesirli Er Musa ile 4 arkadaşı sınır muhafaza nöbetindeydi. Saat 15 sıralarında içinde 3 yarı çıplak kişinin olduğu bir kayığın sınıra kıyıya doğru yanaştığını gören askerler dur ihtarı yaptı. 3 kişi kaçmaya çalışınca Musa tetiğe bastı.
Bir kişi öldü, biri yaralı, iki kişi ise Yunan tarafına, Sisam Adası'na kaçmayı başardı. Gelenlerin Sisam Adası'nda demirleyen İngiliz donanmasına ait Devonshire gemisinin 3 subayı olduğu anlaşıldı. Büyük kriz çıktı. İngiltere hemen taleplerini Kaymakam Dilaver Bey'e, Dilaver Bey de Ankara'ya Atatürk'e iletti. İngilizler ölen subayın cesedini aramak, taziye ve ölen subayın ailesine tazminat ödenmesini istiyordu. Pek tabii ki en önemli talepleri sorumlunun yasaların öngördüğü en sert, en büyük cezaya çarptırılmasıydı. Yani Er Musa'nın kellesini istiyorlardı. Talepler Ankara'ya ulaştıktan bir gün sonra, yani 18 Temmuz'da Sisam sahillerinin önünde 7 İngiliz savaş gemisi belirdi. İstikametleri Türk tarafında bulunan Dar Boğaz'a doğruydu. Atatürk, İngiliz donanmasının tehditkar bir tavırla sahillerimize yaklaştığı bilgisi kendisine ulaşınca Ankara ve Kuşadası'na bağlı hatlardan şu telgrafı gönderdi. Kanuni vazifesini yaptığı anlaşılan Türk eri Balıkesirli Musa yerinden alınamaz ve cezalandırılamaz. Gerekirse Musa için Britanya İmparatorluğu'yla savaş hali göze alınır. Kızılcahamam'dan şimdi Ankara'ya hareket ediyorum. Ege bölgesinde kısmi seferberlik emri veriyorum. Atatürk'ün bu telgrafını okuyan Kuşadası Kaymakamı Dilaver Argun'un gözleri nemlendi. Yıllar sonra yaşadığı o anı şöyle anlatacaktı. Bu emir bütün yorgunluğumu alıp götürdü. Genç bir kaymakam olarak bütün benliğim gurur ve iftiharla sarsılıyordu. Seferberlik emri Ege'de hareketliliği arttırdı. Türk ordusunun bu sert ve karşı hamlesini dikkatle ve endişeyle izleyen İngiliz donanması komutanı sonunda geri adım attı. Gerginlik 21 Temmuz'da son bulacak. Türk tarafı ilk iki talebi üstelik de kısmen yerine getirecek ama Er Musa'nın kılına bile dokundurtmayacaktı. Bir eri için İngiltere'ye karşı savaş bile ilan edebilecek noktaya gelen Atatürk, Kuşadası Kaymakamı Dilaver Bey'e de bir takdirname, 50 lira para mükafatı ve bir hafta istirahat izni verecekti. Er Musa ise vatani görevini tamamladıktan sonra sağ salim ailesine kavuşacaktı. Şimdi yorum da karar da sizin.